Hocam öncelikle yarın öncesinde başarılar diliyorum. Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde çıktı iki grup mücadelesinden puansız ayrıldı. Şimdi yarınki karşılaşma çok kritik olacak. Beşiktaş takımı tabii ki her mücadeleye, her karşılaşmaya üstün mücadeleyle çıkıyor. Ama yarınki karşılaşma özelinde daha savaşçı bir Beşiktaş görecek miyiz?
Öncelikle hoş geldiniz. Savaşçı derken genel bir oyun mantalitemiz var camia olarak. Geçen sene de aynı oyun mantalitesiyle genelde müsabakaları oynadık. Bu sene de kendi oyunumuzdan çok fazla ödün vermemeye çalışıyoruz. Özellikle iç saha oyunlarından. Ki Dortmund maçında da önde oynayan, yani hücum oynayan, kazanmak için bazı riskleri de oyunun devamında alan bir Beşiktaş. Tabii ki yarın da hepimizin arzusu bunu görmek, iyi oyun oynayan, savaşan, mücadele eden, kazanarak en azından yarın itibariyle 3 puan almış bir Beşiktaş hepimiz görmek istiyoruz. Ama Şampiyonlar Ligi müsabakaları biliyorsunuz kolay değil. Ayrıyetten bu sene yaşadığımız sorunlar gerçekten hiç beklediğimiz sorunlar değildi. Çok ciddi problemler yaşadık şu ana kadar. Özellikle gelen sakatlıklar ritmimizi fazlasıyla bozdu diyebilirim. Sakatlıklar tabii dönüşler çok önemli, sakatlıklardan dönüşler. Sakatlık dönüşleriyle oyuncuların maç ritmini yakalamaları aynı şeyler değil. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum herkesin anlaması için. Yani uzun sakatlıktan dönen oyuncular hemen beklenti içerisinde çok fazla olmayalım, eski ritimlerini yakalasınlar diye. Doğal olarak o tempoyu yakalamaları, tekrar oyunun içine girmeleri biraz süre alıyor. O yüzden de bazı oyuncularla ilgili problemler yaşıyoruz saha içerisinde ufak tefek. Bazı oyuncuları bekletiyoruz. Belirli süreler veriyoruz oyunculara. Yavaş yavaş daha doğrusu onları sahaya döndürmek istiyoruz. Bunlar bazen olumlu etkiler yapıyor, bazen olumsuz etkiler yapıyor. Ancak şu anki benim <clears throat> tek isteğim sağlıklı bir şekilde oyuncularımızın hepsinin geri dönüp tekrar normal seviyeyi yakalamak.
Sercan Bey.
Hocam yarın için başarılar. İlk 11 özelinde hocam adaletli bir şekilde formayı veriyorsunuz. Genel yorum bu. N'Sakala bir önceki maçta Başakşehir maç kadrosunda yoktu. N'Sakala ile ilgili bu maç özelinde kararınızı verdiniz mi? Ve Pjanic merak ediliyor hocam. Teşekkür ederim.
Bazen Türkiye Ligi özellikle biliyorsunuz yabancı kuralı var. O açıdan bazı bölgelerde bazı oyuncuları kullanamıyoruz.
O bölgede yani El Sakala'nın bölgesi en rahat olduğumuz bölge. Orada 3 tane oyuncumuz var. Üçü de hazır durumdalar. Oynayacak durumdalar. Genelde ligde Türk oyuncu tercih ediyoruz o bölgede. Ama Şampiyonlar Ligi'nde genelde Sakala'yı kullanıyoruz. Yarın da Sakala'yı kullanacağız müsabakada. Pjanic'i de kullanmayı düşünüyoruz. Muhtemelen yarın o da oyuna başlayacak. İnşallah sakatlıktan sonra tekrar herhangi bir problem yaşamaması. Çünkü o da ciddi bir ara verdi. Yaklaşık bir haftadır takımla beraber antrenman yapıyor. O da yarın başlayacak müsabakaya. Umarım herhangi bir sakatlık olmaz.
Övünç Bey.
Hocam başarılar.
Sağ olun.
Kaleci rotasyonu ile ilgili bir soru sormak istiyorum. Geçtiğimiz sene Ersin'le başlayıp Ersin'le devam ettiniz ve şampiyonluk geldi. Sezon sonu yaptığınız bir röportajda kaleci pozisyonu kritik bir pozisyon, çok fazla oynamamak lazım. En iyi kaleci olsa bile güven kaybı geriye götürebilir demiştiniz. Bu sene dengeli de olsa bir Mert, bir Ersin sakatlık yaşamadan forma vermeye çalışıyorsunuz. Geçtiğimiz sene yaptığınız bu açıklama özelinde dikkate alarak bu sene yaptığınız tercihin özel bir sebebi var mı?
Yo, yani son maç Mert'i kullandık. Yani iki tane oynayabilecek potansiyele sahip kalecimiz var. İkisi de Ersin Ümit milli takımın kalecisi. Mert A milli takımın kalecisini korumuş tecrübeli bir kaleci. Üçüncü kalecimiz de var. O da yavaş yavaş gelişiyor. Ancak son maçta Ersin zaten maçtan bir gün önce geldi. Milli maçları vardı onların. O yüzden Mert'le çalışıyorduk. Mert'i kullanmayı düşündük o maç. Ama kaleci konusunda çok problem yaşayacağımızı düşünmüyorum. Yani daha doğrusu bizde genelde şöyle bir mantık var. Yani biz yenilen golleri hep kalecilere bağlıyoruz. Aslında bu çok doğru bir mantık değil. Bir takım kötü gol yiyebilir, kaleci de kötü gol yiyebilir ama biliyorsunuz savunma ön tarafta başlar. Kaleci en arkada duran kişidir. Kaleciler her zaman gol yer. İyi kaleciler özellikle hep basit goller yer. Yani birçok kalecilerle ilgili konu konuşabiliriz ama yani kaybedilen maçlar veya yenilen goller ben kesinlikle kalecilere bağlamıyorum bunu. Onu özellikle söyleyeyim. İki kalecimiz de iyi kaleci. Üçüncü kalecimiz geliyor. O da iyi kaleci. Mert de oynayabilir. Ersin de oynayabilir. Çok bir şey ifade, yani çok fark etmiyor bizim için. Geçen sene Ersin'le oynadık. Herkes <laughs> risk aldınız dedi. Evet, genç kaleci risk aldık ama Ersin güvenimizi boşa çıkarmadı. Bu sene de Ersin'le oynuyoruz. Zaman zaman Mert'i kullanıyoruz ama sorunuzun cevabı yarınki maçla ilgiliyse onu söyleyeyim. Yarın Ersin'le başlayacağız.
Gürler Akgün.
Hocam öncelikle başarılar. Şampiyonlar Ligi tabii çok önemli bir arena. Futbolcular için de çok önemli bir arena ama şunu söylemek lazım. Beşiktaş taraftarı maça da çok yoğun ilgi göstermişler. Biletlerin çoğunu satın almışlar. Büyük bir destek olacak arkanızda. Taraftarlara buradan neler söylemek istersiniz? Bu birinci sorum. İkinci sorum da şu olacak tabii.
Beşiktaş'ın yıldızlarla dolu ideal bir kadrosu var. Örneğin Başakşehir maçında gördük, Alex ve Larin oyuna dahil olduktan sonra yine oyunda Beşiktaş daha etkin olmaya da başladı. Pjanic'in geri dönme ihtimalinden bahsettiniz. Yarın Beşiktaş'ta net olarak eksik olan oyuncular kimler olacak? İşte Atiba yok.
Atiba yok. Evet.
N'Koudou'nun durumu nedir? Bunlarla alakalı da bir açıklama yapar mısınız?
Atiba Başakşehir maçından önce aslında maç başlamadan herhalde topa vururken ayağını yere vurmuş. Bir problemi olduğunu söyledi. Kullanmayabilirdik de ama kendisi maça başlamak istedi. Devrede çıktı. Yaklaşık yani bir dahaki milli maç arasına kadar olacağını düşünmüyoruz. N'Koudou önümüzdeki hafta takımla antrenmanlara başlar diye planlıyoruz. Mehmet Topal da aynı şekilde başlayacak. Onun haricinde başka bir sakatımız herhalde yok. Var mı? Bilmiyorum ama yok herhalde. Diğer oyuncularımız şu anda takımla antrenman yapıyorlar. Demin de söyledim. Oyuncuların sakatlıktan dönmesi demek, maç oynayacakları demek değil. Belli bir seviye süre antrenman yapmaları gerekiyor. Maç ritmini yakalamaları gerekiyor ve bu sürede bazen uzayabiliyor. Onu söyleyeyim öncelikle. O yüzden <clears throat> bazen performanslar inişli çıkışlı olabilir. Bu çok doğal. O yüzden çok fazla yargılama yapmamak lazım. Ama dediğim gibi bu sene çok sıkıntılı bir süreçten geçtik sezon başlangıcında. Çok fazla sakatlık yaşadık. Bu beklediğimiz bir durum değildi. Çok beklemediğimiz bir senaryo gerçekleşti bu bölümde. Ama uzun bir sezon. Özellikle lig için daha önümüzde çok zaman var Mayıs ayına kadar. Ligin devamında toparlanacağımızı düşünüyorum. Çok problem olacağını düşünmüyorum. Şampiyonlar Ligi'nde de kazanmak istiyoruz. Özellikle yarınki müsabakayı kazanmak istiyoruz. Herhangi bir hedef <clears throat> kafamızda yok. Sadece yarınki maçı kazanmak istiyoruz. Bütün konsantrasyonumuz bu seviyede. Umarım iyi bir oyun olur. Taraftarımızın da desteğiyle hep birlikte inşallah güzel bir oyun ve güzel bir skorla yarın akşam ayrılırız.
Kartal Bey.
Kartal Yiğit, Ajans Spor. Hocam kolay gelsin yarın için. Benim sorum şu. Yarından sonra 3 maç kalıyor grupta. Bir tamam mı devam mı maçı olarak görüyor musunuz? Grup için söylüyorum, yani Avrupa devam edebilir tabii ki.
Evet.
Bir de Alex'in durumu nedir yarın? Diğerlerine örnek verdiğiniz oynatacağım dediniz. Alex de oynayacak mı yarın?
Evet, Alex'le başlayacağız yarın. Alex başlayacak yarın. Onu da artık yeterince dinlendirdik. Belirli süreler verdik oynadığı oyunlarda. Yavaş yavaş hazırlanıyor. O yüzden yarın onu da başlatacağız. Hedef olarak şunu söyleyeyim. Tabii ki yarınki maçı kazanamazsak artık grupta herhangi bir hedefimiz kalmayacak. İlk iki için özellikle kalmayacak. Onu söyleyeyim. Tabii ki kazanmak istiyoruz. Ondan sonrasına bakacağız. Nasıl gelişecek? Bir dahaki maç ne olur? Ondan sonraki maç ne olur? Bilemiyoruz. Yani herhangi bir ilk iki şansımız olabilir mi? Aslında onları çok düşünmüyoruz. Onu söyleyeyim öncelikle. Tek düşündüğümüz şey yarınki müsabakayı kazanmak. Bütün konsantremiz bu. Yarın kazanıp ondan sonra neler olacağını zaten hep birlikte görürüz.
Başka sorusu olan İlke Bey'in bir sorusu var galiba.
Hocam başarılar. İlke Can Canoğlu, asistan analist. Hocam son 6 maçta, 6 resmi maçta bir galibiyet alan bir Beşiktaş var. Tabii ki sakatlıklar, belli bir başlı problemler. Siz de az önce bahsettiniz zaten. Şöyle bir şey soracağım. Genel bir eleştiri yapılmıştı aslında son maçlar özelinde. Takımın kamp yapmamasıyla alakalı. Bununla alakalı siz ne düşünüyorsunuz? Bundan sonra takımın o maç temposundan çıktıktan sonra kamp yapılmaya devam edilecek mi, edilmeyecek mi?
Şöyle söyleyeyim. Ya böyle şeyleri sadece siz düşünüyorsunuz. Benim düşüncem. Biz böyle şeyler düşünmüyoruz. Kamp yapmamaya gelince biz geçen sezon pandemi döneminde bile, yani sokağa çıkma yasağı olduğu dönemde bile biz kamp yaptık zaten. Bunlarla ilgili bir sorunumuz yok. Bazen çok arka arkaya maçlar, çok fazla trafik olduğu zaman oyuncularımızı biraz daha fazla dinlendirmek istiyoruz. Aileleriyle vakit geçirsinler istiyoruz. Yapmamamızın tek sebebi bu. Başka hiçbir sebebi yok. Mesela bugün kamp yapıyoruz yarınki maç için. Normal prosedürde zaten yapıyoruz ama bazı özel durumlar olduğu zaman oyuncularımız evde dinlensinler diye kamp yapmıyoruz. Herhalde bu böyle sorunlar sadece bizim ülkemizde oluyor. Başka bir yerde böyle sorunlar olduğunu zannetmiyorum yani. İşler biraz kötü gittiği zaman, biraz eleştiri boyutu yükseldiği zaman maalesef işte kamp yapmıyor musunuz? Yok işte yani 50 tane sorun ortaya çıkıyor. İyi giderken böyle sorunlar olmuyor ama biraz işler sıkıntıya girdiği zaman sürekli önümüze, geçen sene de böyle şeylerle çok karşılaştık. Hoca tesiste duruyor mu? İşte yok, işte yabancı hocalar, yardımcı hocalar orada duruyor mu? İşte o oluyor mu? Bu oluyor mu? Bunlar sadece bizde var. Başka bir yerde böyle problemler hiç konuşulmuyor maalesef.
Ali Aydın.
Hocam merhaba. Şimdi Şampiyonlar Ligi özelinde soracak olursak, <clears throat> evet, şanssızlıklar bu sene de Beşiktaş'ın yakasını bırakmadı. Ama hep şu vardı. Hep şu öngörüldü. İşte Borussia Dortmund Beşiktaş'ı çok kolay yenecek. PSV Eindhoven işte Ajax Beşiktaş'ı çok kolay yenecek. Şimdi bu iki maçta baktığımız zaman özellikle Ajax maçında Beşiktaş çok eksik olmasına rağmen inanılmaz bir mücadele örneği, yani mücadele koydu ortaya. Yarınki karşılaşmada sonuç ne olursa olsun yarın Beşiktaş futbol takımı iyi futbol oynayacak mı hocam?
Ali, öyle sorular soruyorsun ki yani bunu bilmem için başka bir iş yapmam lazım. <laughs> Tabii ki iyi oynamak istiyoruz. Tabii ki oyuncularımızın çok mücadele etmesini, koşmasını, iyi oynamasını, kazanmasını istiyoruz ama bunları önceden öngöremem yani. Öyle bir özelliğim yok. Herkesin hedefi bu.
Mücadele etmeye gelince, mücadele etmek, koşmak, bunlar ekstrem özellikler değil futbolda. Yani önce bunu anlatmamız lazım. Ya bunlar zaten olması gereken şeyler. Yani bir takım mücadele ediyor diye ekstra bir şey yapmıyor. Zaten oyunun özelliği bu. Artık Avrupa'da sistemler çok gelişti. İşte koşu mesafeleri, yüksek şiddetli koşular, sprintler. Yani birçok istatistik önümüze geliyor. Bunlara uymak zorundayız. Yani Şampiyonlar Ligi'nin istatistikleri var elimizde. Bu istatistiklere yaklaşmak zorundayız eğer rakiple başa baş oynamak istiyorsak. Yoksa Türkiye'de oynadığımız istatistiklerde Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde herhangi bir şansımız maalesef zaten olmayacak. O yüzden bizim ligin çok daha üzerinde bir istatistik tablosu önümüze çıkması lazım. Eğer burada kazanmak istiyorsak ve başarılı olmak istiyorsak zaten iki lig arasındaki sorunu oynadığımız müsabakalarda zaten yaşıyoruz. Yani koşu mesafeleri, ne bileyim birçok istatistik var. Çok istatistik konuşmayı sevmiyorum ama şimdi sorduğun için anlatmak ihtiyacı hissettim biraz. Yani oradaki koşu mesafeleri, oradaki sprintler, yüksek şiddetli koşular Şampiyonlar Ligi'nde çok daha yukarıda. Yani o seviyeyi yakalamamız gerekiyor burada bir şeyler yapmak için. Dortmund maçında bile o seviyeyi tam yakalayamadık. Yani %80 o seviyelere çıktık ama %100'e çıkamadık. Yani orada bile Dortmund takımı bizden 5 kilometre fazla koşmuş. İkili mücadeleleri bizden fazla kazanmış. Yani o seviyeyi yine yakalayamadık. Çok mücadele ettik, çok çaba sarf ettik ama yine istediğimiz seviyenin altında kaldık. Burası da çok daha farklı bir seviye, farklı bir kulvar. Burada çok daha başka şeyler olması gerekiyor oyun içerisinde. Onu yakalamaya çalışıyoruz. Ama dediğim gibi aslında çok iyi başladık ama sakatlıklar takımı çok böldü. Yani takımı böldü, çok oyuncumuz dışarıda kaldı. Onların tekrar geri dönmesi için uğraşıyoruz. Döndükleri zaman tekrar bıraktıkları gibi dönmüyorlar. Eksik dönüyorlar. Tekrar onların hazırlanması gerekiyor. Bunların hepsi doğal olarak bir süreç gerektiriyor. Ve bizim böyle bir sürecimiz yok. Biz en çabuk iyileşenlerle, hazır olanlarla, elimizde olanlarla en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Yani ne kadar yapabiliriz, nereye kadar yapabiliriz bilemiyorum. Ya, yarın oyun çok mu iyi olur, kötü mü olur bilemiyorum. Kazanır mıyız, kaybeder miyiz bilemiyorum. Öyle bir özelliğim yok. Sadece iyi hazırlanıyoruz. Beşiktaş camiası olarak bizim için çok değerli Şampiyonlar Ligi. Çok ciddi bir kulvar. Ülkemiz için de çok önemli. Ülke puanı kazandırmak istiyoruz tabii ki ülkemize de. Umarım yarın her şey istediğimiz gibi olur. Çok teşekkür ediyorum herkese. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.